Diğer konu.
Hendek var sonuç. Hendek var.
Hendek
Hendek. Benim şovunu ne çekeyim buraya? Buraya alalım.
Geldi Ceylan çok. Bile söylemedi.
Sen mi?
Hı hı.
Neyse hayatım, ben sana ödünç veririm.
Benim şarjım herhalde.
Biraz çekmiş. Gömül bakın. İnsan üzülüyor değil mi? Bazen ben daha yılanlıyor.
Vallahi kendinden oluyor.
Ya.
Tek ötesi işte.
Niye?
Tek her
Kız niye götürüyor? Kız ya. Otobüse binen babaannesi valla ben çok dayanamam. Benim burada.
Ben
Bir işin geldiğimizde bir şey görüyorum da bir sıfırı çekiyorum seni 20 metre çekeceğim ya. 20 metre.
Ne güzel valla.
25 gelirken televizyon tuvalete gidiyorum. Ay bir yanımda şu kendim var. Kızım çantanı arabaya koysana.
Aydos'un zirvesine geldik. Buraya ne yapmışlar böyle? Kubbeli falan. Gözlemevi gibi sanki. Evet. Şu anda Aydos'un zirvesinden adalar. Bütün adalar ayağımızın altında. Ve Marmara Denizi. Şu alt taraf Pendik. Şurası Kartal. Maltepe, Dragos. Aydos Tepesi'nden Marmara Denizi'nin panoramik görüntüsü.
Çok güzel görünüyor.
Şu ortadaki tepe Gözdağ Tepesi. Şu ağaçların üstünden görünen boşluk da Sabiha Gökçen Havalimanı'nın olduğu yer. Şu anda bulunduğum yerden tam net görünmüyor ama yani bu bölge, şu bölge. Şuralar Tuzla. Şurası Sabiha Gökçen. Şurada da Çamlıca Kulesi görünüyor. Hatta şu arada Boğaz görünüyor. Şurası Boğaz. Artık şuralarda neresi oluyor? Ataşehir tarafları. Ümraniye, Ataşehir, Sancaktepe, o bölgeler. Yani bu manzara her yerde bulunmaz.
Rutubetten dolayı sis oluşmuş. Yani şuralarda aslında Yalova bölgesi de çok net görünmesi lazım da. İşte şuralar Armutlu tarafı. Yani bu bölgede aslında bir güzel yürüyüş parkuru da var. Mesela şu alt taraflardan başlayıp buradan şuradan Sultanbeyli tarafına doğru güzel bir yürüyüş parkuru var. Yani buradan sol tarafa indiğin zaman Aydos Kalesi var. Sultanbeyli'nin Aydos Kalesi. Aydos Kalesi tarafına geçiliyor. Güzel bir yürüyüş parkuru var buralarda. Herkese öneririz. Aydos Tepe'de keyfimiz keyif yani bugün.
Yazık da ama bir şey olmaz. Bir daha büyür.
Aydos zirvesinin arka tarafından da Sultanbeyli tarafı böyle görünüyor. Yani burası Sultanbeyli. Şu arka tarafta Ömerli Barajı görünüyor. Sultanbeyli Gölet burası. Şu Bekçi Kulübesi. Bu Bekçi Kulübesi'nin arka tarafında, tepenin arkasında Aydos Kalesi var. Aşağıda Aydos Kalesi var. Şuralar Yeni Doğan tarafları. Şu uzak tepelerin olduğu yerler, bu taraflar Şile. Şile bölgesi. Yani tüm İstanbul manzarası olan başka bir tepe var mıdır bilmiyorum ama burası muhteşem manzaralı bir yer. Yani şu Ömerli Barajı şuradan başlıyor. Şöyle şurada da görünüyor Ömerli Barajı'nın bir kısmı. Öyle bir yer işte. Rüzgar da maşallah çok güzel. Yine buradan şöyle adalar yine görünüyor. Bugün Aydos'a geldik. Aydos'ta güzel bir piknik alanımız var. Hemen şöyle şu arkada şurada piknik alanımız var. Orada piknik yapıyoruz. Böyle güzel bir manzaralı başka bir yerimiz yok. Yani gördüğünüz gibi şurası Sultanbeyli. Şu taraf Sancaktepe. Sancaktepe.
Şurası Kadıköy tarafı. Bu taraftan Boğaz falan da görünüyor. Arkamda adalar. Şurada adalar var. Böyle güzel bir manzarası var. İstanbul'un en yüksek noktası Aydos Tepesi'nden 537 metrelik zirveye sahip olan Aydos Tepesi'nden 360 derecelik bir görüntü alalım. Buradan Ömerli Barajı, arkada silüet halinde görünen bir Karadeniz Şile manzarası. Böyle dolandığımız zaman ağaçlardan Sultanbeyli görünmüyor. Sol tarafta Yeni Doğan, Sancaktepe, buradan Ataşehir, Kadıköy, Kayış Dağı, arkada Çamlıca Tepesi, solunda Boğaz. Tekrar böyle dönüyoruz. Kadıköy tarafı, Maltepe, Adalar, Kartal, karşı tarafta Yalova. İniyoruz böyle Pendik, Gözdağ, Kaynarca, Tuzla, Kurtköy, Sabiha Gökçen Havaalanı. Sabiha Gökçen'in üstünden baktığımız zaman Osman Gazi Köprüsü. Tekrar böyle dönüyoruz. Ömerli tarafı. Yani 360 dereceyi İstanbul'da tek bir noktadan izleyebileceğimiz böyle muhteşem başka bir yer yoktur herhalde. Hatta şöyle döndüğümüz zaman şöyle ileride 3. Boğaz Köprüsü, yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün ayakları bile görünebiliyor buradan. Evet, muhteşem bir manzara.